Yani birinci bölümü çekiyorum. Çok izlenirse, yani şey olursa devamlarını da çekeceğim. Neyse bir bölümcü, birinci bölümü çekeyim. Ay kim arıyor ya? Ben bakayım. Alo efendim kanka. Ha tamam gelirim. Tamam bay bay. Bay bay. Kim arıyor? Kankam arıyor ya. Ne kankası? Şu lisedeki var ya eski. Ha. Tüm teneffüslerde birlikte oldu. Evet evet. Oh, doğum gününe çağırıyor. Ha tamam gidelim. Ee, ne giyeceğiz? Ne mi giyeceğiz? Dolaba bak ve ne giyeceğiz diye mi düşünüyorsun? Yani bilmiyorum ki ne giysem diye. Vallahi benim belli, ya bunu giyeceğim ya da şunu giyeceğim. Saçmalama, düğüne mi gidiyorsun? Yani başka var mı? Şunu giy. Bunu mu? Böyle spor spor gideyim. Saçmalama. Bakayım şuna bir. Bir, bence bir değiştir. Bu, bu yani en iyisi ben bununla gideyim. Yani bununla git daha iyi. Ben kendime seçmem lazım şu an. Şu güzel olur aslında, baksana. Ne düğünü? Ne? Ne düğüne diyorum. Saçma ama bence çok abartılı değil, güzel. Yani düğünün adı ne? O kadar abartılmıyor. Düğün elbisesi resmen. Tamam o zaman ben de normal kıyafetimi giyerim. Bence de daha iyi yaparsın. Tamam o zaman. Dur ben bir kardeşimi çağırıp geleyim. Tamam. Bu arada yanlış söyledim. Karşı, kardeş değil çocuğu. Pardon neyse. Kızım geliyor musun doğum gününe? Ne doğum günüsü? Benim eski lisede bir kız yani bir kız arkadaşım vardı, onun doğum gününe. Olur. Ne giyeceğim? Bak şunu giyebilirsin. Tamam olur. Gidelim. Kızım sen de mi? Bir şey yok baba, hadi gelin. Aa tokamı takmayı unuttum. Hep böyle kızlar ya. En sona kalırlar. Güzel olmak için. Nerede tokam? Tokam kötü. Neyse bunu takayım ben de. Şimdi iki dakika tarayayım. Bir de ruj. Tamam bitti. Geldim.
Niye beklemiyorlar? Niye beklemiyorsunuz? Kızım burada ağaç olduk vallahi. Saçma mı? İki dakika durdum. Lafın gelişi. Hadi gelin gidiyoruz. Tamam. Aha. Çocuklar burada oynar. Neyse. Çok geç kalmadık değil mi? Yok yok, daha yeni başladı kanka. Ne haber? İyi, senden ne haber? Gel kanka. İyiyim. Kanka gelsin olur. Doğum günün kutlu olsun. Sağ ol. Ben, ben sana bir şey söyleyeyim. Bu adama hiç güvenme. Ne olacak kanka ya? Gel sen partinin tadını çıkar. Tamam. Akşam olur. Ben tuvalete gidiyorum. Tamam, bekliyorum. Nereye kanka? Ben tuvalete gidiyorum. Ne tarafta? Tamam tamam, şaka yaptım. Bekliyorum. Nereye? Tuvalete gidiyorum çocuklar. Bekliyorum. Tuvalet o tarafta mıydı? Bilmiyorum ben de. Neyse. Kanka ben tuvalete gidiyorum da. Ee, kan içeride kan var. Beklerim. Tamam. Düz ilerliyorsun zaten öne çıkar. Sağ ol. Nereye? Tuvalete. Kaan abi de gitti. Çocuklar karışmayın. Geldim. Ben bunlara bakacağım. Ben de. Bence bakmayın. Kanka iki kişi nasıl gidiyorlar? Ben de bilmiyorum ama bence bakmayın. Biz bakacağız. Evet. Hem belki başka yerdir. Saçmalamayın. Biz saçmalamıyoruz. Gelmiyorsanız gelmeyin. Biz gidiyoruz. Gelen yok. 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 Yok kanka. İyi. Biz kaybederiz. Geliyorum ya. Bakalım ne yapıyorlar. Arkadaşlar bende çok yok. O yüzden e, bunu kullanacağım. Hadi gelin. Bir şey olursa çağırın. Tamam tamam.
Lan nasıl yapar? Ablama yapanı geberteceğim. Dur. Bekle biraz izleyelim. Tamam. Sonunda kurtuldum. Ne zaman gideceksin? Yarın yine yanına gelirim. Olur. <coughs> Ne yaptı? Ne bileyim. Kim geldi? Kimse değil. Neyse. Bu da bizden başka kim olabilir? Neyse. Ben artık gidelim. Çabuk gelin bakın. Ne oluyor be? Lan. Oha. Ben, ben dayanamıyorum. Yeter. Bakmayacağım. Tamam. Tamam tamam. Ne oluyor ya? Bilmiyorum. Ben sana güvenme dedim. Ya belki uzun vardı. İkisi nasıl olur oluyor? Hakikaten ya ben bunu düşünemedim. Bir gidip bakacağım. Hmm. Ablam, ablam geliyor. Benim mi? Evet. Tamam tamam tamam. Herkes sakin olsun. Hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? İyi böyle oturuyoruz. Yani böyle oturuyoruz. Evet işte. Ben e, tuvalete bakacaktım. Hayır hayır hiç bakmana gerek yok bence. Ne oluyor? Bakacağım. Hayır gerek yok. Bakmayın işte ya. Niye bakıyorsunuz? Ya bakmam lazım. Hayır bakmayın. Anlaşıldı bir şey var. Çekilin. Bunu bana nasıl yaparsın? Ben çekileyim aradan. Bak, nasıl yaparsın bunu ha? Bak düşündüğün gibi değil. Bitti. Parti bitmiştir. Ne oluyor? Kanka ben her şeyi sana anlatayım. Ne oluyor? Bitti dedim. Tamam. Bitti parti. Be benim çıktığımı geçemedi. Şu işte otur. Ya ben sana dedim buna güvenme. Ya ne bileyim ya. Ne bakıyorsun öyle? Benden beklemiyorsun herhalde. Ay canım beklemiyorum, saçma mı tabii ki de.
Bir o bize de gelmişti. O gıcık kız da. Gene lavaboya gidiyorum demişti o da. Gene aynısını yapmış. Galiba. Ya çok iyi moral verdi şu an arkadaşıma. Gerçekten haklı. Neydi o gördüğüm ya? Evet ya. Neyse biz artık gidelim. Tamam. Bay bay size. Bay bay. Biz gidiyoruz. Hmm, durmayacak mısınız? Kızlar duracak da biz kalmıyoruz. Tamam, bay bay çocuklar. Bay bay. Çok kötü bir şey gördüm de. Ben de hala unutamıyorum. Ben de. Ay neydi o ya? Kanka biz nerede yatacağız? Ben e, babamı söyleyeyim. Yatak getirsin buraya. Olur. Baba yatak getirir misin? Ne yapacaksın kızım yatağı? Sana yetmiyor mu? Baba arkadaşlarım var. Doğru. Dur bekle. Getiriyorum. Ne güzel dedikodu yapıyorduk ya. Getirene kadar canım çıktı. Ne? Gerçekten mi? Sıkı gel. Geldim, ne oldu? Sen gelene kadar. Ha söyle söyle. Tamam tamam. Neyse. Uyuyalım artık. Bir şey diyorum ya. Bugün e, sabahlayalım mı? Olur. Salona çıkalım. Gerçekten ya çok iyi olur. Evet. Ama keşke odada olsaydı. Kusura bakma Merve. Odam o kadar büyük değil. Anneminki gibi değil. Bir şey demedim ya. Evet. Ne yapacağız? Annem, annem izin vermezse. Vallahi hiç ben düşünemiyorum. O zaman uyuruz, ne yapacağız? Hiç düşünememiştim biliyor musun? Ben de hiç düşünememiştim. Neyse benim uykum kaçtı, ben uyuyorum. Ben de. Ben de. Aman aman uyu zaten. Ne oluyor bu kızlara ya? Saçımı tarayayım. Ee, hayatım sen çekilsene. Allah Allah. Kız kıza konuşuyoruz. Ha söyleyin söyleyin tamam. Dinlemiyorum. Gerçekten çok inandırıyorsun bize. Aynen. Üf, ben gidiyorum be. Bunlar da yaranamıyor ha. Uyuyacağım ben. Üf, çok da güvenmiştim buna ya. Demek ki kimseye güvenmemek lazımmış.
Neyse gel uyuyalım biz. Olur. Kanka ben nerede uyuyacağım? Ay biz onu düşünmek biliyor musun? Kanka zaten neyi düşündünüz ki siz? Dur şuraya bir yatak yaparız. Tamam. Bence şu uyandırmayalım. Niye ki? Kaç tane şey taşıdı şimdi kızacak. Boş ver boş ver. Eyvah. Hayatım yatak taşır mısın? Şşş, şşş, şşş. Tamam tamam ben taşırım. Dedim sana. Şuraya bir tane yaptık artık. İkimiz burada yatarız. Siz aynı yatakta yatmıyor musunuz? Evet ama şu anlık yatmam. Tamam. Hmm, nerede bu? Helal olsun. Helal olsun. Gittin kız arkadaşının yanında yattım. Ben bir şey demiyorum. Uyuyorum ben. Ay sinirlerim bozuldu. Ne oluyor ya? Kalkın. Ne? Sabahın altısında niye kaldırıyorsun? Tatil zaten. Ben burada ben genelde bu saatlerde yatarım. Sizi bilmiyorum. Ya bana ne senden ya? Biz orada yatmıyoruz. Biz onda yatıyoruz, kalkıyoruz. Evet. Biliyor musun? Üçlü kız grup kıza grubu yapma derlerdi. Hiç inanmazlardı. Ne dedik biz şimdi? Ben gidiyorum, bay bay. Nereye? Üf, evde bir işim var, onu halletmeye. Çok mısmıs ya. Aynen ya. Neyse bu yatak yani burada kalacak mı? Bir hafta kaldığına göre bir hafta kalacak. Ama bizim yazlık eve geçebiliriz. Orada benim odam kocaman. Geçelim. Ama annem izin verirse. Genelde oraya ben gidiyorum yazla. Tatilde falan. Tatil gidelim. Bilmiyorum, bu karnem kötü. İzin verirler mi hiç bilmiyorum. Anne biz e, tatil evine gidebilir miyiz? Hı? Gidin kızım. Ne oluyor ya? Kızım. Anne lütfen. Bir hafta bir de orada mı kalacaksın? Ya lütfen. Tamam bir de babana sorarız. Ha, arayayım işte. Dur ben arayayım. Tamam. Alo. Merhaba merhaba. Merhaba. E, bir şey soracağız. Kızınız bir haftalığına bizde kalabilir mi? Kızımın şey yazlığında. Teşekkürler, teşekkürler. İzin verdi. Ama bir haftadan fazla olmayacak. Yes be.
Tamam o zaman ben eve geçeyim ya. Burada kahvaltı yapmadık. Vallahi çok yorgunum. İnsan evi gibisi yok. Tamam o zaman bay bay. Bay bay. Ee, gel karneyi açıkla. Şu an orada bir şey demedim ama. Anne lütfen. Sen bir karneyi açıkla. Anne bak. Matematik yüz. Tamam, matematiği boş versen. Boş verme de. Başka? Türkçem biraz kötü. seksen dokuz. Kötü mü? seksen dokuz. Sen ne diyorsun? Neden yüz değil? Niye? Ne lütfen. İngilizceni söyle. Söylemeyeyim. Kızım. Unuttum. Peki. Yazlık evini iptal ediyorum. Hatta satıyorum. Tamam. elli dokuz. Ne? Anne. Kendi dilin seksen dokuz. Başka yabancı dil elli dokuz almış. Ne olacak? Tamam. İkna ettin beni. Yes be. Kıyafetini değiştir. Buna gidemezsin. Tamam. Devam part ikide.